Zıp zıp zıplar minik bulut gökyüzünde neşeyle. Rüzgarla dans eder, renklerle güler. Festival başlar, yıldızlar parlar. Puffy'nin hikayesi gelir herkese.
Gökyüzünün en yüksek köşesinde pofuduk beyaz bir bulut yaşarmış. Adı Puffy'miş. Puffy diğer bulutlardan farklıymış çünkü çok küçükmüş ve sürekli yerinde zıplarmış. Büyük bulutlar ona "Puffy, sakin ol. Gökyüzünde bulutlar ağırbaşlı durur" derlermiş. Ama Puffy'nin içi kıpır kıpırmış, bir gün harika bir şeyler yapmak istiyormuş. Bir sabah gökyüzünde parlak bir ışık belirmiş. Bu Gökyüzü Festivali'nin habercisiymiş. Her yıl bulutlar, rüzgarlar ve yıldızlar bir araya gelir, en güzel şekilleri yapar, dans eder ve dünyadaki çocuklara neşe saçarmış. Puffy çok heyecanlanmış. "Ben de katılacağım" diye bağırmış. Ama büyük bulutlar gülmüş. "Sen çok küçüksün, festivalde ne yapabilirsin ki?" demişler. Puffy kararlıymış. Küçük kanatlarını çırpmış ve festival alanına doğru uçmuş. Yolda uzun mavi bir rüzgarla karşılaşmış. Rüzgarın adı Esmo'ymuş. Esmo hızlı hızlı esiyor. "Nereye gidiyorsun minik bulut?" diye sormuş. Puffy, "Festivalde bir şeyler yapmak istiyorum" demiş. Esmo kıkırdamış, "Benimle gel, sana hız katayım" diyerek Puffy'yi önüne almış ve birlikte süzülmüşler. Festival alanına vardıklarında her yer cıvıl cıvılmış. Büyük bulutlar koca koca dağlar gibi şekiller yapıyormuş. Yıldızlar parlayarak gökyüzünde çizgiler çiziyormuş. Puffy, "Ben ne yapacağım?" diye düşünmüş. O sırada gökyüzünün kenarında uyuklayan mor bir gökkuşağı görmüş. Gökkuşağının adı Renki'ymiş. Puffy, "Merhaba Renki, neden festivalde değilsin?" diye sormuş. Renki iç çekmiş, "Çok uykum var, renklerimi gösterecek gücüm yok" demiş. Puffy'nin aklına bir fikir gelmiş. "Esmo, bana yardım eder misin?" diye seslenmiş. Esmo hemen gelmiş. Puffy, "Beni hızlıca Renki'nin üstünden geçirirsen belki uyanır ve renkleri parlar" demiş. Esmo Puffy'yi almış, gökyüzünde bir tur attırmış ve Renki'nin üstünden geçirmiş. Puffy zıplarken minik su damlaları Renki'ye değmiş. Birden Renki'nin gözleri açılmış. "Oh, oh, ne güzel bir his" diyerek kocaman bir gülümsemeyle renklerini açmış. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Gökyüzü ışıl ışıl olmuş. Büyük bulutlar şaşkınlıkla bakmış. "Bu küçük bulut ne yaptı böyle?" diye mırıldanmışlar. O sırada yıldızlar da Puffy'nin etrafında toplanmış. En parlak yıldız Yılmo. "Puffy, senin sayende festival daha güzel oldu" Şimdi bizimle dans et," demiş. Puffy, Esmo ve Renki ile birlikte gökyüzünde zıplamış, dönmüş, şekiller yapmış. Minik bulutun enerjisi herkese yayılmış. Dünyadaki çocuklar aşağıdan gökyüzüne bakmış. "Bakın, bir bulut zıplıyor" diye bağırmışlar. "Renkler dans ediyor" diye alkışlamışlar. Puffy o kadar mutlu olmuş ki gökyüzünde bir kalp şekli yapmış. Büyük bulutlar bile "Puffy, sen küçük ama çok özelsin" diyerek ona sarılmış. Festival bitip güneş batarken Puffy gökyüzünde sessizce süzülmüş. Artık biliyormuş ki küçük olmak harika şeyler yapmaya engel değilmiş. O günden sonra her gökyüzü festivalinde Puffy başroldeymiş ve gökyüzü onun zıplayışlarıyla hep neşeli kalmış.
Gökyüzünde bir bulut, adı Puffy'ymiş. Küçük ama içi hep kıpır kıpırmış. Büyük bulutlar der, sakin ol biraz. Puffy ise zıplar, hayallerim hız. Zıp zıp zıplar minik bulut, gökyüzünde neşeyle. Rüzgarla dans eder, renklerle güler. Festival başlar, yıldızlar parlar. Puffy'nin hikayesi gelir herkese. Bir sabah ışık parlar, festival gelir. Puffy kanat çırpar, gökyüzü neşelir. Esmo rüzgarla süzülür hızlıca. Ben de varım der Puffy kararlıca. Renki uyuklar, mor bir gök kuşağı. Puffy zıplar, su damlar yağmuruyla. Esmo estirir, renkler uyanır. Gökyüzü şenlenir, herkes şaşırır. Zıp zıp zıplar minik bulut, gökyüzünde neşeyle. Rüzgarla dans eder, renklerle güler. Festival başlar, yıldızlar parlar. Puffy'nin hikayesi gelir herkese. Yılmo yıldız der, Puffy sen bir harika. Dans ederler hep, gökyüzü fantastika. Çocuklar bakar, alkışlar aşağıdan. Puffy kalp yapar, sevgi yağar yukarıdan. Güneş batar, Puffy süzülür usulca.
Küçük olmak engel değilmiş asla. Her festivalde Puffy başrolde, gökyüzü neşeli, masal hep serde.